İmplant tedavileri artık günümüzde çekilmiş dişlerin yerine yapılan bir tür yapma diş formunda olan yapılardır. İmplantların avantajlarının en belirgin özelliği, eğer kemik mesafeniz yeterli ise diğer dişlerinize zarar vermeden, yani bir köprü yapmak için diğer dişlerinizi kesmeden, onların doku bütünlüğünü bozmadan sadece eksik olan dişlerin yerine implant tedavilerinin uygulanması en temel seçeneklerimizden birisidir. Tabii bunun için implant yapılabilmesi için öncelikli olarak kemiğinizin yeterli genişlikte ve uzunlukta olması gerekir. Biz bunları radyografik yöntemlerle tespit ediyoruz. Bir panoramik röntgen ya da bir tomografi alarak implant koyacağımız bölgenin implant koymamız için yeterli olup olmadığını, hacim olarak, yükseklik olarak yeterli olup olmadığını tespit ediyoruz. Ondan sonra sizin için en uygun olan implantı boşluk alanlara uyguluyoruz. Güzel bir tedavi, rahat bir tedavi. Genelde hastalarımız implanttan çekiniyorlar. Çok zorlu bir tedavi olduğunu düşünüyorlar. Rahat bir tedavidir, kolay bir tedavidir. Kemiğin içerisini deliyorlar diye siz kafanızda ne olur büyütmeyin. Çok basit bir anestezi yapıldıktan sonra evet, kemiğinizin içerisine implant vidaları mekanik olarak yerleştiriliyor ve diş etiniz kapatılıyor. Yaklaşık 2-3 ay süreyle o kemik içerisine koyduğumuz implantın yüzeyi ile kemiğin kaynaşmasını bekliyoruz. Yani kemik hücreleri implant yüzeyindeki özellikli yüzeylerdir ki bunlar. Kemik hücreleri geliyor, bu implantın çevresindeki özellikli yüzeylere yapışıyor ve artık implantınız ortalama 2-3 ay sonra kemikle bütünleşmiş olarak üst yapı yapılmak üzere hazır hale geliyor. İmplantınız kemik içerisine uygulandıktan sonra, kemik hücrelerinin implant yüzeyine kaynaştıktan sonra, ki bu ortalama 6-8 hafta minimum olarak kabul edilir. Üst çene için süremiz biraz daha uzundur kemik yapısından dolayı.
Tamamen kaynaşma sağlandıktan sonra yeterli süreyi geçirdikten sonra bu sefer işte esas ağzınızda fonksiyonu sağlayacak olan diş yapımına, kron yapımına başlanmış oluyor. Bunun için öncelikle sizlerden ölçü alınıyor. Bu ölçüler laboratuvar ortamında ağzınızın taklit edilmesi yönündeki ölçülerdir ve laboratuvar ortamında bu dişlerin implant üzerine parçalar yerleştirilerek ağzınızın ölçüsü laboratuvar ortamında hazırlanarak klinikte bunlar size entegre ediliyor. Yani implantlarınıza entegre ediliyor. Gerekli kontroller yapıldıktan sonra bunlar artık sizin kendi dişleriniz gibi yapıştırıldıktan sonra kendi dişlerinizmiş gibi rahatlıkla yemek yiyebileceğiniz, gülebileceğiniz, estetiğinizin ve fonksiyonunuzun tam olabileceği yapılar olarak artık yıllarca size hizmet edecek hale geliyor.